Fotoğraf, video, fotoğrafçılık evrildi ve günümüzde Z kuşağı diye bir kavram oluştu. Ve Ankara'nın en çok izlenen sosyal medya fenomenlerinden Zeynep'le beraberiz. Zeynep Bostancı, yüz binlerce YouTube takipçisi olan, Instagram takipçisi olan, videoları yüz binlerce e, izlenen ve en son yaptığı Yaşadığım Şehir e, videosuyla da yüz binlerce kişiye ulaşan, hatta Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın da paylaştığı bir videonun sahibi Zeynep Bostancı ile beraberiz. Kendisiyle Z kuşağını konuşacağız. Kendisiyle e, bu işe niye girdi, nasıl başladı, nereden girdi, onları konuşacağız. Zeynep merhaba.
Merhaba.
E, ne zamandır sosyal medyayla uğraşıyorsun?
Ben dört senedir sosyal medyayla uğraşıyorum. Fakat YouTuber'la iki sene önce başladım.
YouTuber olmak için mi girdin bu işe? Yani böyle bir kafanızda YouTube'da iyi para varmış, YouTube yapayım diye mi girdin?
As- Aslında hayır, öyle olmadı. Çok tesadüfen oldu. E, dokuzuncu sınıfta şu anki TikTok diye bilinen platformun adı Musical.ly'di ve çok popülerdi. Benim yaşıtlarım hep kullanıyordu. Ben de oraya video koymaya başlamıştım. Ve birden takipçim çok artmaya başladı. E, üç yüz bin kadar takipçi elde ettim. Fakat ondan sonra orası e, TikTok'a döndü. İki sene.
Yani şu an bildiğimiz TikTok, yani çoğu yetişkinin rahatsız eden TikTok aslında bir müzik uygulaması mıydı? Şu an var mı TikTok?
Şu an TikTok'um var ama kullanmıyorum. Yani aktif olarak video atmıyorum. Aslında içeriği çok farklı değildi fakat kitle farklıydı Musical.ly'yken. E, TikTok olunca kitlenin fa- değiştiğini fark edince ben de bıraktım ve YouTube'a geçtim.
Seni yansıtan yer aslında YouTube mu?
Kesinlikle montajımı daha da geliştirebileceğim bir yer. Çünkü TikTok dediğimiz platforma sadece on beş saniyelik bir video atabilirken YouTube'a istediğiniz kadar sürede e, video koyabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi montaj dedin. Ee, bu çektiklerini montajlıyorsun. Montajların tamamı sana mı ait?
Hepsi bana ait.
Bu bir okul, tahsil, senin eğitim durumun nedir?
Ee, Ben şu an Bahçeşehir'de birinci sınıfım. Sinema televizyon öğrencisiyim. Fakat montaja dair herhangi bir şey henüz öğrenmedim. Ee, montaja, yani montajla dördüncü sınıftan beri uğraşıyorum diyebilirim.
Dördüncü sınıf, ilkokul dörtten beri mi uğraşıyorsun?
Evet, e, ilgim vardı. Kesinlikle bir şeyleri çekmeye, editlemeye, montajlamaya her zaman ilgim vardı.
Yani on yaşından beri sen aslında e, bu işin içerisindesin. Yani video, edit, montaj.
Evet, öyle denilebilir. Fakat sosyal medya bu videoları atmaya dokuzuncu sınıfta başladım. Ee, bir buçuk sene önce de bilgisayarda montaj yapmaya başladım. İyice geliştirdiğimi düşünüyorum o konuda kendimi.
Zeynep, istersen yürüyelim. Ankara'nın güzelliklerini e, görsünler değil mi?
Olur bence de.
<laughs> Şöyle, hamam önündeyiz. Hamam önünde bugün güneşli bir hava ama soğuk. E, şey soracağım. Şimdi sinema, televizyon okuyorsun.
Hı hı.
Televizyon izliyor musun?
Açıkçası çok izlemiyorum.
Evet.
<laughs> Dürüst olmak gerekirse.
Şimdi YouTube'dan sonra e, televizyon kitlesi değişti. Televizyon izlenmiyor fazla. E, YouTube'a akış olunca televizyoncular da bunu fark etti sanırım. YouTube'da programlar yapmaya başladılar. Anchorman'ler, ana haber sunucuları, gazeteciler, birçok mecra YouTube'a kaydı. Bu sizi rahatsız ediyor mu?
Şöyle, genç kitlenin kesinlikle artık çok televizyon izlediğini düşünmüyorum. Dediğiniz gibi daha çok YouTube'a bakıyorlar, Netflix'e bakıyorlar. Fakat daha eee, orta yaş insanların hala televizyonu televizyonu bıraktıklarını düşünmüyorum açıkçası. Eee, benim anneannem mesela hep televizyon izler aktif olarak. Eee, şu an bir sürü dizi YouTube'da da mevcut. O yüzden tabii ki televizyon bu durumdan etkileniyordur. Fakat aynı tadı veriyor mudur onu bilemem. Mesela bir akşam sekizde şu diziyi izleyelim demek var.
Evet.
Bir YouTube'dan açmak var.
Şimdi e, televizyonu değiştirdiniz. YouTube, YouTuber'lar, e, YouTube'la uğraşanlar, sosyal medyacılar şeyi değiştirdi. E, televizyonu değiştirdiler. Sinemayı da değiştirecek güçleri var mı sence?
YouTube'un sinemayı değiştireceğini kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü sinemayı şu an tehdit eden platform bence YouTube'dan çok Netflix olabilir. Çünkü koydukları videoya baktığımızda.
Evet. Daha özgür bir alan orası değil mi? İzleyicileri yansıtıyorlar. Ee, YouTube'daki şu an bir amacın, maksadın var mı? Başladığında belki yoktu ama şu an bir amacın var mı? Kitleye ne vermek istiyorsun? Takipçilere ne vermek istiyorsun?
Şöyle, öncelikle ileride kesinlikle YouTube'u bir meslek haline getirmek istemiyorum. Yani YouTuber olarak hayatıma devam etmek istemiyorum. Tabii ki videolar atmaya devam ederim ama meslek olarak hayır. Ee, ileride başarılı bir yönetmen olmayı çok isterim. Oyunculuk yapmayı çok isterim. Ee, fakat YouTube sayesinde mesela montajımı kesinlikle geliştirdiğimi düşünüyorum ve sinema okuduğum için bunun bana bir katkısı olduğunu da düşünüyorum. Aynı zamanda e, kitle oluşturduğumu düşünüyorum ve ileride bunun bana katkı sağlayacağına inanıyorum. E, bu şekilde artılarının olduğunu düşünüyorum, evet.
Evet. Şimdi sen İstanbul'da okuyorsun.
Evet.
Ee, Ankaralısın. Ankara'daki yaptığın video e, yüz binler izlendi. Ankara mı İstanbul mu desem? Yaşam olarak.
Ee, şu an kıyas yapabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü İstanbul'da okuma fırsatım henüz hiç olmadı korona yüzünden.
Birinci sınıftasın, korona var.
Evet, <laughs> maalesef hiç gidemedim. Ee, fakat İstanbul'da hayatın daha yoğun olduğu kesin. Ve sinema sektörü İstanbul'da döndüğü için oraya daha çok adapte olabileceğimi düşünüyorum.
Ankara'da e, şey var mı? Böyle sosyal medyada çok iyi olan, beğendiğin, takip ettiğin, sevdiğin, e, tavsiye ettiğin sosyal medya alanları var mı? Mecralar.
Yani e, sadece Ankara'ya dair konuşamam sanırım. Ankara dediğimde aklıma gelen bir isim yok.
Hı hı.
Ama dediğim gibi sinema sektörü, YouTube'daki çoğu insan aslında İstanbul'da yaşıyor. Çünkü çok daha fazla imkan sunuyorlar size. Bu sinema sektörü, sosyal e, sosyal medyanın çoğu İstanbul'da dönüyor.
Hı hı.
Ham madde de orada bol değil mi?
Evet evet. E, tüm etkinlikler orada oluyor mesela.
Evet.
E, gala oluyor, İstanbul'da oluyor. Bir etkinlik oluyor, İstanbul'da oluyor. Biri geliyor, İstanbul'a geliyor. Türkiye'den mesela Türkiye'ye geliyorsa biri. O yüzden kesinlikle e, sinema sektörü için İstanbul daha iyi diyebilirim.
Evet. Sinema demişken sen kafanda böyle bir kurgu yaptın mı? Bir hayal yaptın mı? Şununla ilgili film çekeceğim, e, şunun yönetmenliğini yapacağım diye bir şeyin hayalin var mı?
E, şöyle, yani kesin bir kurgu yok aklımda. Fakat ileride kesinlikle e, adını duyurabilmiş bir başarılı, kendine özgün bir yönetmen olmayı çok isterim.
Hı hı.
Aynı zamanda oyunculukla da uğraşmak istiyorum. E, hatta beşinci sınıftan yedinci sınıfa kadar devlet tiyatrolarında da oynadım.
Hı. Ya, tiyatro geçmişin de var yani.
Evet var. <laughs>
Ee, yani çok farklı şeyler değil mi? Sinema, tiyatro, sosyal medya, yani Z kuşağı için e, muazzam bir şey aslında tiyatro. E, hangisi tercih tercih edecek olsan hangisi?
Nasıl? Sosyal medya mı, sinema mı?
Sosyal medya, sinema, tiyatro hangisini tercih eder?
Kesinlikle sosyal medya değil. Bunu söyleyebilirim.
Neden? Rahatsız eden bir durum mu var orada seni?
Aslında yok ama şöyle söyleyeyim size. Asla kendimi bir influencer olarak görmüyorum. Ee, bu çoğu YouTuber aslında e, kendilerini influencer olarak tanıtıyorlar ki influencerlar da zaten ama ben kendimi influencer olarak görmüyorum çünkü e, ilerlemek istediğim alan bu değil.
Bir de vlogger denen bir şey var. O nedir?
Vlogger e, YouTube'a e, düzenli olarak hayatını çekip koyan, bir gününü gösteren insan.
Senin de var böyle bir günün, bir ayın, bir yılın, üç yüz altmış beş günün.
Kesinlikle. E, aslında baktığınızda ben de bir vlogger'ım. Bunu inkar etmiyorum ve sosyal medyayı aktif olarak kullandığım için bir influencer da sayılabilirim ama olmak istemiyorum. Bir influencer olarak bilinmek istemiyorum açıkçası. Mesela ileride bir sosyal medya fenomeninden çok bir yönetmen olarak bilinmek isterim.
Evet. Ama yöneteceğin filmin biz hala e, kafamızda oturtamadık. Yani sosyal sorumluluk projesi mi istersin? Bir aksiyon filmi mi yönetmek istersin?
Ha, o anlamda e, film yönetmeni olmak isterim.
O anlamda. Evet, o, o kafanda bir tarz var mı? Şu filmlere yönelmek isterim dediğin. Uzmanlık alanı mı diyorsunuz artık?
Ee,
Ne diyelim ona?
şöyle, e, korku filmi çok sev- e, çekmek isterim.
Hmm.
Çok severim çünkü izlemeyi de. Ee, ya da böyle sonu sürprizli biten filmler, bir plot twist'i olan filmler çekmeyi de çok isterim.
Türkiye'de e, sinema olarak e, zirvede dediğin kim var? Sinema oyuncularından kim var? Erkek kadın oyunculardan kim olabilir?
Haluk Bilginer geldi direkt aklıma.
Evet. Şahsiyet nasıl buluyorsun?
<laughs> İzledim, çok beğendim. Ee, Haluk Bilginer'in oyunculuğu da çok güzeldi. Çok masum dururken bir yandan masum,
Vallahi sorarken de e, Haluk Bilginer'i düşünerek sordum biliyor musun?
değil mi?
Yani gerçekten bir numara.
Ee, yani şahsiyette mesela çok masum bir dede figürü olarak dururken bir yandan aslında bir seri katildi.
Evet. Evet.
Ee, evet, Haluk Bilginer diyebilirim.
Evet. Ee, Videonun birisinde Ankara'yı çok iyi tanımadığını mı e, gördük? Öyle bir şey mi vardı? Ç- e, Z kuşağı biraz şehrinden uzak mı? Ve ama diğer videona baktığımızda da şehri çok iyi tanıtmışsın. Ankara'yı çok iyi tanıtmışsın ve çok kişinin ilgisini çekti.
Ee, şöyle, e, bahsettiğiniz video iki buçuk sene öncesine dayalı bir video ve haklısınız.
Hmm, hmm.
Açıkçası Ankara'ya çok hakim olan bir insan hala olduğumu da düşünmüyorum. Ama o sıralar daha da kötüydüm.
Ama şimdi gezerek, çekerek öğreniyorsun.
Fakat şu an özellikle o videoyla beraber Ankara'nın bayağı bir bölgesine gittim, gezdim. Ankara Kalesi'ne en son ne zaman gittiğimi bile hatırlamıyordum. Ee, video sağ olsun bir kere daha görme fırsatım oldu.
Evet. Ee, Ankara'da olmayanları Ankara'ya davet edersen ne için davet edersin? Yani Anıtkabir için davet edilebilir. Zaten geliyorlardır.
Evet, kesinlikle.
Ee, k- kalesi var.
Hı hı.
Ee, ne için davet edebilirsin?
Ee, yine Türkiye'den mi geldiklerini farz edeceğim.
Tabii tabii Türkiye. Senin takipçilerin çünkü Türkiye geneli değil mi?
Evet evet, Türk, Türk, hepsi Türktür bence.
Evet.
Ne için? Mesela farklılığı için olabilir. Bir Ümitköy, bir Kızılay'dan çok farklı.
Hmm.
Bir Altındağ çok farklı. Mesela böyle binaları, böyle evleri Ümitköy'de göremeyiz. Çankaya'da göremeyiz.
Yani sağımızda Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı yer var mesela, değil mi?
Ee,
Bak tam şu karşımızdaki yer.
hı hı.
Ee,
Galiba kaldığı evin de maketi yapılmış burada.
evet. İçerisinde. Evet. Bir gün inşallah onu da çekersin. Çünkü takipçin çok, insanlara bunu aktarmamız lazım. Bir şeyi merak ediyorum. Instagram e, insanları biraz bencilleştiriyor mu veya m- m- çok mu kendi üzerinden gidiyor? Mesela Instagram'daki fotoğraflarınla, paylaşımlarınla YouTube'da yaptığın şeyler arasında çok fark var. Daha ekipçi, daha grupçuyken YouTube'da, e, daha geniş insanları kap- kapsarken çekimlerin, Instagram biraz daha bireyselleşiyor.
Hı hı. Şöyle, e, Instagram'da bir manzara fotoğrafı attığınızda o kadar etkileşim almıyor. Ya da benim için anlamlı bir fotoğraf olabilir. Mesela arkadaşlarımla yemek yediğim, benim için anlamı olan bir fotoğraf. E, gören kişi için o kadar anlamlı bir fotoğraf olmadığı için o kadar etkileşim sağlamayabilir. Fakat kendime attığımda çok daha fazla etkileşim, e, sağlandığını gördüğüm için ben de kendime atmaya devam ettim.
Etkileşimde tatmin e, duygusu mu olmuyor? Yani o beğeni tutkusu mu var Instagram'da?
Evet, maalesef.
Evet, YouTube'da ne var? Kar var mı? Para var mı YouTube'da? Gençlere tavsiyeniz var mı?
Ee, YouTube'da para var. Ee, daha çok, e, sponsorluklarda para var diyebilirim aslında.
Öyle mi?
Mesela sizin videonuza bir marka sponsor olduğunda ve siz videoda beş on dakika bu markadan bahsettiğinizde YouTube'un size o videoya verdiği paradan çok daha fazla para kazanıyorsunuz.
Hmm.
Ama genel olarak baktığımızda bu sponsorluklardan ve YouTube'un kendisinden Evet, para var.
Evet, bu biraz tavsiye gibi oldu gençlere.
YouTube'a bekliyorum herkesi.
Evet. Ee, Zeynep Bostancı ile beraberiz ve en son mesajını almak istiyoruz. Ee, biz seni tanımaktan çok memnun olduk. Ee, videolarını tavsiye ediyoruz. Sayfanı beğenmeye tavsiye ediyoruz. Ve son olarak ilave etmek istediğin, söylemek istediğin, aklında kalan bir şey var mı kardeşim?
İlave etmek istediğim. Mesela Instagram konusunda şunu diyebilirim. Ee, sosyal medyada kesinlikle çok oturulmuş bir güzellik algısı var. Ve bu Z kuşağı o kadar sosyal medyaya maruz kalarak büyüdü ki kendisini hep bu sosyal medyadaki figürlerle kıyaslayarak büyüdü. Ve bu çok büyük özgüven problemlerine sorun olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü e, sosyal medyaya girdiklerinde Instagram'da mesela modelleri görüyorlar. O oturulmuş güzellik algısını anlıyorlar ve kendilerini kıyaslıyorlar. Aynada kendilerine bakıyorlar ve ona uyum sağlamaya çalışıyorlar ve bu gerçekten insan psikolojisini etkile, etkileyebiliyor.
O zaman.
Ee, bu güzellik algısını bozmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Alakasız olduğumu bilmiyorum ama şu an konumuzla.
Yok, gayet gayet mantıklı oldu. Teşekkür ediyorum.
Ne demek? Yani mesela herkes burun estetiği oluyor.
Hı.
Çok fark ettim onu. Herkes hokka bir küçük bir burun istiyor ya da e, yani dediğim gibi çok otur çok oturulmuş bir güzellik algısı var ve bunun tek sorumlusu sosyal medya bence.
Hı. Facebook için ne söylüyorsun?
Facebook <laughs> kullanıyordum on yaşından on üç yaşına kadar kullandım.
Evet.
Sonra Instagram'a geçiş yaptım.
Evet, bu video Facebook'ta da yayınlanacak ama.
Ya.
<laughs>
<laughs> Facebook güzel yer. <laughs>
Evet.
Daha çok orta yaş kesimin kullandığı bir yer gibi geliyor bana.
Onların da sizi anlamasını istiyoruz. Yani siz niye size Z kuşağı derken rahatsız oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Z kuşağı kimdir? Z kuşağı aykırı insanlar mıdır? Karşımızda kültürlü, okuyan, ne yaptığını bilen birisi var. Z kuşağını tanıması için insanların bu videoyu onun için çekiyoruz Zeynep'ciğim. Sana gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Yaptığın işlerde eline sağlık. İyi ki yaptın. Okul hayatında da başarılar diliyoruz. İnşallah Ankara'yı, Ankara güzelliklerini daha çok tanıtma fırsatın olur. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sayın yolcular.
Son senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.